Kral hoş geldin. Hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz? İstanbul. İstanbul. Hoş geldiniz. Dönüp dönüp demir atacak mı?
Demir atacağım. Ha, kıştan kara yapacağım. Tamam. Ben böyle döneceğim önümdesin. Tamam. Dokunmayalım. İsterseniz
Luba.
Bu yolculuğun adı DADD Ralli Karadeniz iki bin yirmi iki. iki bin on yediden beri biz bu rallileri yapıyoruz. Akdeniz'de, Ege'de de yaptığımız var. Saros'ta da yapıyoruz. Ee, DADD, Denizlerdeyiz Amatör Denizciler Derneği. Ee, derneği iki bin on yedi yılında kurduk. Ee, amatör denizciliğin sorunlarını yerinde e, bakanlıkla, devletimizle çözmek, e, dernek içinden ya da dışından olsun amatör denizcilere eğitimler vermek e, ve e, ülke tanıtımına hizmet etmek. Ama Karadeniz e, özellikle yazın e, o e, azgın dalgaları olan bir deniz olmaktan çıkıp çok güzel, yat turizmi içinde çok çok güzel bir deniz haline geliyor. E, ama bunu e, yaşayanlar sizler biliyorsunuz. Fakat burada da yat turizmi yok. Biz de bunu yaşamayıp Bodrum, Marmaris, Antalya, Göcek gibi koylarda e, Belli yerlerde yoğunlaşan, kümeleşen insanlarımızı buraya getirelim. Hem Karadeniz'de yat turizmi canlansın, hem bayrağımız dalgalansın. Dalgalanmadığı yer bayrağımızın bizim değildir.
Well, we like the Black Sea because we already came in two thousand eighteen, so we are doing it for the second time.
Karadeniz'i seviyoruz. iki bin on sekizde zaten gelmiştik. İkinci kez geziyoruz. O zaman köpek yanımızda değildi. Daha sonra bir köpeğe kavuştuk. Beraber gezmeye başladık.
Very nice people,
Çok iyi, çok iyi insanlar, çok iyi, çok güzel ülke.
very beautiful country. Yes, and I like the mountain food.
Dağ yemeklerini de çok seviyorum.
İlk gezimiz, ilk de, de rallimiz e, DADD'la beraber. Her şey çok keyifli. İlk başta biraz ön yargılıydık, Karadeniz zor mu olacak, kolay mı olacak diye ama çok da sandığımız gibi zorlamadı çok şükür. Hep arkadan akıntı veya dalga geldi.
Şimdi siz e, teksiniz, neler hissediyorsunuz?
Ya tek olmak zor tabii, kolay değil çünkü iş paylaşımı biraz teke geliyor, yük artıyor. Ama teknemiz tek kullanıma müsait, müsaade ediyor. O yüzden de bir problem yaşamıyorum ama her zaman çift olmak daha iyi tabii. <laughs> Vallahi yani buraya kadar çok güzeldi her şey. Çok da kolayına geçti. İnşallah böyle rüzgarlar ve dalgalar da kolayına devam eder. Atlatırız diye düşünüyorum seyrimizi. Ee, iki hafta sonra kavuşursak herhalde Trabzon'da bizi yakalayacak eşim. Ee, onun dışında bakalım ona oraya kadar bir tek başımıza devam etmeye çalışacağız. <laughs>